Tavuk yetiştiriciliğinde yumurta verimi oldukça önemlidir ve en önemli kriterlerden biridir. Özellikle ticari üretim yapanlar, küçük çiftlikler ve hobi bahçeleri için yüksek yumurta verimine sahip ırklar tercih sebebidir. Bu ırklar hem yüksek yumurta verimi hem de düzenli yumurtlama özellikleriyle öne çıkar. Yumurta verimi denildiğinde Türkiye'de aklımıza ilk gelen ırklar Lohman, Atak S, Leghorn gibi ırklardır. Şimdi kısaca bu ırklardan bahsedelim. Lohman Brown, yıllık yumurta verimi 300-320 adet civarındadır. Dünya genelinde en çok tercih edilen yumurtacı ırklardan biridir. Hızlı büyür, erken yumurtlamaya başlar ve kahverengi yumurtalar verir. Uysal ve sakin yapısıyla bakım kolaylığı sunar. Isa Brown, yıllık yumurta verimi 300-320 adet civarındadır. Yüksek yumurta kapasitesiyle bilinen ticari hibrit bir ırktır. Özellikle istikrarlı yumurta üretimi ve düşük yem tüketimiyle dikkat çeker. Dayanıklı ve çevre koşullarına uyumlu bir ırktır. Leghorn yıllık yumurta verimi 280 ile 300 adet arasında değişmektedir. Leghorn ırkı özellikle beyaz yumurta üretiminde tercih edilir. Hafif yapılı ve hareketli tavuklardır. Az yemle yüksek verim sağlayabilmeleri ekonomik açıdan avantajlıdır. Sussex yıllık 250-280 arasında yumurta verir. Sussex tavukları hem et hem de yumurta verimi açısından değerlidir. Nazik ve dost canlısı olmaları nedeniyle bahçe tavukçuluğuna uygundur. Soğuk havalara karşı dayanıklıdır. Plymouth ırkının yıllık yumurta verimi 200-250 adet civarındadır. İri yapılı ve sakin karakteriyle bilinir. Hem et hem yumurta verimi açısından tercih edilir. Orta büyüklükte açık kahverengi yumurtalar üretir. Atak S bizim için önemli ırktır. Yıllık yumurta verimi 250-270 adet civarındadır. TÜBİTAK ve Tavukçuluk Araştırma Enstitüsü tarafından geliştirilmiş yerli bir yumurtacı hibrittir. Türkiye'nin iklim şartlarına uygun, yüksek verimli bir ırktır. Kahverengi yumurta verir ve sakin yapılıdır. Lohman Tarkan ırkının yıllık verimi 280-300 adettir. Lohman Tarkan, yerli üreticilerin ihtiyaçlarına uygun olarak geliştirilmiş, Türkiye'de adaptasyonu yüksek bir ırktır. Yüksek yumurta veriminin yanı sıra düşük yem tüketimiyle ekonomiktir. Özellikle ticari üreticiler için uygundur. Australorp yıllık 250-300 arasında yumurta verimine sahiptir. Australorp, verim rekorlarıyla tanınan Avustralya kökenli bir ırktır. Siyah tüylü, iri yapılı ve sakin karakterlidir. Yumurtlama istikrarı ve dayanıklılığıyla popülerdir. Hyline Brown ırkının yumurta verimi 300-315 adettir. Bu ırk, yoğun kahverengi yumurta üretimiyle öne çıkan bir hibrit ırktır. Uzun süreli ve düzenli yumurtlama dönemiyle ticari üretimde yaygın olarak kullanılır. Aynı zamanda hastalıklara karşı dayanıklılığıyla bilinir.